Selamünaleyküm. on yedi sıfır altı iki bin yirmi dört Hatay Antakya. Annemin yanına gelmiş şu anda. Çiğ köfte yapacakmış baş biberlerden. Size şu anda baş biberleri göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz acı baş biber. Tüm dünyayı çiğ köfte yemeye davet ediyorum. Boksörüm Ahmet'im evladım. Allah peygamber sanırsın. Boks. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Baş biberler. Şöyle göstereyim sizlere. Tüm dünyanın Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Vallahi de billahi de tillahi de azdır. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tüm dünyayı çiğ köfte yemeye davet ediyorum. Hatay Antakya deprem bölgesi. Boksörüm Ahmet'im evladım. Allah peygamber sanırsın. Boks. Şahit ol ya Rab, şahit ol, şahit ol. Vesselam. Allah'a emanet.